Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere bir soru cevap videosu çekeceğim. Sizlere Instagram'dan story attım, dedim böyle böyle yazın sorularınızı. Şöyle de göstereyim. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız koşun edin. Bayağı fazla şey geldi. Ee, işlerinden seçtim. Evet, ilk soruyla başlıyorum. Hangi bölümü seçeceksin ve bununla ilgili bir vlog gelir mi? T M seçeceğim. Zaten yıl içerisinde de görürsünüz on bir ve on ikide oldukça fazla vlog çekeceğim ders üzerine doğal olarak. T Y T'ye yazın başlayacak mısın? Bu konuda ben biraz kararsızım. Yani bilmiyorum ne yapmam gerektiğini açıkçası. Çünkü yani mesela diyelim ki T Y T sosyal çalıştım. E seneyi unutacağım. Bundan hani adım kadar eminim. on birde daha bir habire T Y T sosyalliği e, bir daha tekrar etmeyeceğime göre ben bunları unutacağım. O yüzden Ee, bilmiyorum çalışsam mı çalışmasam mı ama kesinlikle matematik falan çalışacağım. Paragraf falan çözerim yani. Okul dedikoduları ne zaman gelecek ya? Çok büyük dedikodu var. Okul dedikoduları videosu ne zaman çekerim bilmiyorum. Açıkçası sen demeden önce de pek aklıma gelmemişti. Unutmuştum öyle video serisinin varlığını. Onu gerçekten bir ara bir daha çekelim. Gerçi okulda bitiyor ama. Eğer bir ilişki içinde olsam bunu bizimle paylaşır mısın? Paylaşmam. Ben öyle bir insan değilim yani. Al işte bakın bu da sevgilim. İşte şuraya gittik buraya gittik falan. Öyle, öyle bir insan değilim yani. Paylaşmam çünkü ne alaka? Ama hani özel olarak gizlemeye de çalışmam yani. Mesela şöyle düşünün. Arkadaşlarımı ne kadar paylaşıyorum sosyal medyada? Ben az paylaşırım genelde. Çünkü yani sadece arkadaşlarım yok hesabımda. on sekiz bin kişi var yani. Ama ne kadar sıklıkla arkadaşlarımı paylaşıyorsam onu da o kadar sıklıkla paylaşırım. O da arkadaşlarım gibi hayatımın bir parçası olduğu için. Ekstra bir şey bence gereksiz benim hesabım için. Yorgun olduğun günlerde ders çalışıyor musun? Çalışıyorsan nasıl motive oluyorsun? Yorgun olduğum günlerde ders falan çalışmıyorum. Tam olarak şuraya yatıyorum. Yorganı da çekiyorum üzerime. Mis, iyi uykular duru. Dil konusunda kendini nasıl geliştiriyorsun? Dil konusunda kendimi açıkçası çok fazla böyle kendi çabamla falan geliştirmiyorum ama hani derslerim İngilizce olduğu için ve bizim İngilizce dersleri e, şey olduğu için, sıkı olduğu için e, ister istemez gelişiyor yani, gelişmesini ne yapsın? Yabancı YouTuber'ları takip ediyorum, dizi, film derken gelişiyor. Bir de kendi kendime çok İngilizce konuşurum ben. Gerek kafamdan gerek yalnız kalma dışımdan da yani. Bu videodan sonra da beni biraz manyak sanacaksınız ama olsun. En sevmediğin insan tipi. Ee, bu da çok genel bir soru yani. Minicik bir şeyi de sevmeyip o insandan soğuyabilirim. Ama genel olarak yalan, abartı, abartı, abartıdan nefret ederim. Atıyorum bir şeyi iki yaşamıştır, iki yüz anlatır. Nefret ederim öyle insanlardan. Bir de mutsuz insanlar. Yani ama mutsuz dediğim hani gerçekten problemi vardır, derdi vardır, o değil. Hani bunu artık kendine misyon edinmiş insan tipleri var. Hani hayatına kötü enerjiyi çeken böyle. Öyle insanları hiç sevmem. Benim yanımdaysan mutlu olacaksın ya, mutlu olacaksın. Yani gerçekten bir derdin tasan yoksa, varsa gel konuşalım ama hani gerçekten yoksa enerjimi düşürme. Çünkü ben böyle şeylere çok önem veririm. Ve bana kötü geldiğine inandığım kimseyle de görüşmem. Ee, sevmiyorum öyle insanları. Siz de hayatınızdan uzaklaştırın mümkün olduğunca. Çünkü günün sonunda sizin psikolojinizi bozar. Gerek yok. Boyun kaç? Boyum bir altmış dokuz.
Beni sosyal medyada görüp de sonradan tanıştığım insanlar çok şaşırıyorlar boyuma. Beni daha minyon bekliyorlarmış. Ben böyle onların tahmininden daha uzun çıkıyormuşum. O yüzden hani çoğu insanda bu şeyi yaşadım. Ama boyum bir altmış dokuz arkadaşlar. İnsanlarla nasıl kaynaşıyorsun? Ben bu konuda hiç zorluk çeken biri değilim. Hani mesela diyelim ki bir ortamdayız. Tamam atıyorum. Kaç? yedi kişi var. Ve atıyorum birisi de yeni, hani hayatımda hiç tanımadığım insan. Hani hemen bir ortak konudan araya girip o insanla kaynaşabilirim, tanışabilirim. Hani hiç öyle çekinme huylarım yoktur. Ama genel olarak hani pozitif ve güleç bir insan olduğum için çok da zor olmuyor kaynaşmam yani, öyle diyeyim. Biriyle bakışıp duruyorsun, ne yapardın? Adım mı atardın yoksa görmezden mi gelirdin? Bu sorunun cevabını arkadaşlarım o kadar iyi biliyorlar ki şu anda bunu izleyenler. Hani kesinlikle görmezden gelirim. <laughs> Yapım böyle. Keşke böyle olmasa yani. Bazen gerçekten saçma oluyor. Ama görmezden geliyorum. Asla böyle adım atayım, yok şunu yapayım falan. Hiç, hiç öyle huylarım yoktur. Ama mesela karşı taraftan da beklerim yani. Günlük kaç saat ders çalışıyorsun? Ortalama. Günlük ders çalışmıyorum. Ee, belli bir ders çalışma düzenim yok. Ne zaman lazım hissedersem o zaman çalışıyorum. O yüzden de bir ortalama veremeyeceğim. Dışarıda dolaşmak çok vaktini almıyor mu? Nasıl ders çalışmakla çalışmayı dengeleyebiliyorsun? Yok, çok vaktimi almıyor açıkçası. Şöyle, ben genelde hafta içi dışarı çıkmıyorum. Ekstrem bir şey olmadığı sürece. Ha, ha, hafta içi dediğim yani e, pazartesiden perşembeye kadar. Cuma çıkarım, cumartesi çıkarım. Pazar çok e, hani yine ekstrem bir şey yoksa çıkmam. Ee, pazar günü de işte diğer işlerimi hallederim. O şekilde yani. O yüzden çok bir vaktimi almıyor açık. Yani vaktimi alıyor da diğer işlerimi yapamamamı sağlamıyor. Hazırlık okumanın zaman kaybı olduğunu düşünüyor musun? Bu arada çok tatlısın. Teşekkür ederim. Hazırlık okumanın zaman kaybı falan olduğunu düşünmüyorum. Hadi diyelim ki zaman kaybı. Zaman kaybı ne kadar? Bir yıl. Bir yıl ömrümüzün ortalama seksen yıl olduğunu varsayıyorum. seksende biri. Tamam mı? Yüzde ikisi bile değil. Hani hazırlık nerenin kaybı olacak Allah aşkına? Bir sene daha liseyi geç bitirmiş olacaksın. E hiçbir şey için geç değil bence. Ee, ekstra olarak kendini geliştirmek için çok fazla zamanın oluyor hazırlıkta. Ben hazırlık okumadım ama hani biliyorum çevremden. Eğer gerçekten istersen ikinci yabancı dilini geliştirebilirsin. Ne bileyim, sanata yönlenebilirsin. İşte istediğin enstrümanı çalabilirsin. Kurslara gidebilirsin. Dans edebilirsin. Hani o kadar fazla kendini geliştirebileceğin alan tanıyabilirsin ki hazırlıkta. O yüzden kesinlikle bir zaman kaybı değil bence. Vlog çekerken telefonla mı çekiyorsun yoksa kameran var mı? Şöyle, kameramı vlog çekerken hep yanımda taşırım. Eğer böyle bir anda vlog çekmek içimden geldiyse ve yanımda kameram yoksa falan, o dahil değil. Ama normalde eğer vlog çekeceğim planlıysa kameram hep yanımdadır. Ama bazen e, hafıza alanı doluyor ve o sırada hani atıyorum yolda yürürken onu temizlemek istemiyorum yani. Ya da bir anda böyle beklenmedik bir şekilde bataryası bitiyor. Öyle olunca da telefondan devam ediyorum ama genel olarak her şeyi kameramdan çekiyorum. YouTube'dan devam mı edeceksin yoksa mesleğini mi yapacaksın? Bizi bırakmazsın değil mi?
Yani büyüyünce mesleğime yönelirim ama beni hiçbir zaman böyle sosyal medyadan tamamen uzaklaşmış bir şekilde görebileceğinizi ben düşünmüyorum. Okul hayatında hiç zorlandığın oluyor mu? Biz her şeyi mükemmel gibi görüyoruz. Yalan. Okul hayatında tabii ki zorlandığım oluyor. Herkes gibi. Yani şu an bile zorlandığım bir evresindeyim yani öyle diyeyim. Genel olarak hep zorlanıyorum. Mesela ben haftada on dakikamı sizinle paylaşıyorum ki on dakikanın hepsi de okul hakkında vesaire olmuyor genelde. Hani o bir hafta yedi gün ve siz on dakikasını izliyorsunuz her hafta. O yüzden hani her şeyi mükemmel gibi görmeniz çok normal. Çünkü size hep en iyi şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü neden kötü şeyleri paylaşayım? Bu az önce anlattığım hani e, yanında mutsuz olan insanı istememe olayına benzer yani. Siz neden benim mutsuz olduğum şeyleri izlemek zorunda olasınız ki yani? Çok saçma. O yüzden de hep güzel şeyleri çekmek istiyorum. Güzel şeyleri çektiğim için de siz hep mükemmelmiş gibi anlıyorsunuz ama aslında mükemmel değil. Olay bundan ibaret. O kadar gezmeye rağmen nasıl enerjik olabiliyorsun? Asıl tam tersi. Daha çok gezsem daha da çok enerjik olurum. Çünkü beni dışarıya çıkmak, arkadaşlarımla buluşmak, işte ne bileyim yeni yerlere gitmek ya da sevdiğim yerlerde bir daha bir daha buluşmak çok mutlu ediyor. Genel olarak dışarıya çıkmak beni çok mutlu eden bir aktivite. O yüzden de beni deşarj eden şeylerden biri bu. O yüzden daha çok enerjik olmamı sağlıyor diyebilirim. Yani mesela ben bir hafta boyunca hiç dışarı çıkmasam yemin ederim enerjim sömürülür. Hani şu yataktan kıpırdayamam hiçbir yere. WhatsApp profilini göster. WhatsApp profil fotoğrafım yok. Hem dersleri hem de sosyal hayatını nasıl birlikte götürebiliyorsun? Bu soru bana çok soruluyor. Sosyal çevremde de soruluyor. Sizden de çok soruluyor. Hani gidiyor bir şekilde. Şöyle yapıyorum. Dersler zaten yemin ederim yani sınav haftasından önce çok bir zamanımı almıyor benim derslerim. Ee, şöyle yapıyorum. Hafta içi çok fazla ders çalışmıyorum açıkçası ben. Ee, işte cuma dışarı çıkıyorum. Cumartesi de dışarı çıkıyorum. Sonra eğer hafta içinde video çekmediysem ya cuma günü vlog çekiyor oluyorum, ya cumartesi akşamı video çekiyor oluyorum, ya da bugün yaptığım gibi perşembe akşamı video çekiyor oluyorum. Sonra cumartesi sabahı erkenden böyle saat ne zaman gerekiyorsa işte yedi gibi falan kalkıyorum. Editimi yapıyorum. Sonra editim bitiyor, hazırlanmaya başlıyorum. Dışarı çıkıyorum. Eve geliyorum. Pazar sabahı oluyor. Pazar sabahı da ödevlerime başlıyorum. Sonra pazar gününü tüm o böyle işte e, ödevlerle falan geçiriyorum. Ama ekstra böyle proje ödevlerim falan varsa da onları böyle hafta içinde ya da serviste falan hallediyorum. Sevgilin var mı? Bu soru yemin ederim hani kaç bin soru geldiyse yedi yüzü bulur, tamam mı? yedi yüzü bulur. Hani kaydırıyorum, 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 kaydırıyorum. Aynı soru farklı varyasyonlarla sorulmuş. Ama hepsinde sonuç aynı yere çıkıyor. Ama sevgilim yok arkadaşlar. Hoşlandığım kızla aramız çok iyiyken bir anda soğuk yapmaya başladı. Ne yapayım? Ee, ya sen e, fark etmeden kızın kırılacağı bir şey yapmışsındır ve kız şu anda soğuk yaparak senin ne yaptım ben acaba deyip ona yazmanı bekliyordur. Ya da kız senden soğumuştur. Soğuk yapıyorsa soğumuş da olabilir biraz. Ne yapayım? Bir yaz. Baktın olmuyor. Hadi sen yoluna ben yoluma. Oyunculuğa ilgin olduğunu biliyorum. Bir gün dizi veya filmde oynamayı düşünür müsün? Tabii ki düşünürüm. Neden düşünmeyeyim? Yükselen burcun nedir? Ayrıca seviliyorsun. Teşekkür ederim. Yükselen burcum Bir terazi çıkıyor, bir başak çıkıyor. Siteden siteye değişiyor. Benim sinirlerim hopluyor. Sınav haftasında nasıl çalışıyorsun? Her şey sıkışıyor malum. Sınav haftasında şöyle çalışıyorum. Sınav haftasından böyle iki üç hafta önce çalışmaya başlıyorum. O yüzden de konuları böyle çat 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 zaten bitirmiş oluyoruz. Üstünden geçiyoruz sadece. Ona rağmen hala son dakikaya kalan dersler oluyor. Nasıl oluyor? Hiçbir fikrim yok. Bu işte bir sonraki sınav haftası gireceğimiz sekizinci sınav haftası sezindeki ve hala son dakikaya kalan ders oluyor ve nasıl oluyor asla anlamıyorum. Ama sıkışıyor. Ne yapalım? Canımız sağ olsun. Böyle devam. Sana iki seçenek verilse geriye mi dönmek isterdin, geleceği mi görmek isterdin? Geriye dönüp ne yapacağım Allah aşkına? Ee, geleceği görmek isterdim. Ona göre motive olurdum. Kendine başarıyı nasıl şartlıyorsun? Kendime başarıyı asla şartlamıyorum. Eskiden bunu çok yapardım. Şu anda hiç yapmıyorum. Benim temel misyonum başarılı olmak değil. Elimden geleni yapmak, sonucu başarıyla sonuçlanırsa sonuçlanır. Ama kesinlikle şartlamıyorum. Bu psikolojinizi bozmaktan başka pek bir şey yapmaz bence. Çok övdüğün kapatıcının ismi neydi? N Y X Bare With Me Serum Concealer. En düşük notun. En düşük notum otuz altı. Geçen sene matematikten aldım. Daha fazla yorum yapmayacağım. Hayatında bir dönüm noktan oldu mu? Bence benim hayatımdaki en büyük dönüm noktası YouTube'a başlamamdı kesinlikle. Hayatımda çok fazla şey değiştirdi. Çok fazla kapı açtı. Genel olarak hayatımı çok güzel etkiledi maşallah diyeyim. Teşekkür ederim sizlere de bana destek olduğunuz için bu yolda. Ee, kesinlikle bence en büyük dönüm noktam YouTube'a başlamam. Ve evet, sorularınız bu kadardı. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ve evet, videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşçakalın.